Antik Roma Çeşmesi. Adı Sıtma Pınar Çeşmesi diye geçiyor günümüzde. Yeraltı kaynak suyu. Bu şekilde bir havuzu var. Bu tür yerlerden kaynıyor. Asıl gözü şurada çıktığı yer. Şurada tam yazıyı göremiyorum ama şöyle biraz yakınlaştıracağım. Burada da bir kitabesi var. Sembol var. Öyle bir yapı. Tabii ki şuralar sonradan restore olmuş. Şurası sanırsam orijinal, hiç restore olmadan kalmış. Günümüzde de havuzu dilek tutma amaçlı kullanıyorlar sanırsam. İçinde bayağı bir bozuk para atmışlar. Bazı inançlar mevcut. İşte kimileri de böyle dilek tutmuş. Mükemmel bir yapıt. Çok güzel bir eser. Günümüze kadar gelmiş. Buralar sonraki restore. Şuralar orijinal olma ihtimali. Buralar da restore olmuş. Büyük bir çoğunluğu restore olmuş. Şu kısım orijinal. Çoğunluğu restore olmuş.
Yer seviyesi ora. Tam burası. Şu kısım yer seviyesi. Oradan yerden yaklaşık 3 metre, 3,5 metre aşağıya yapılmış. Kayseri Felahiye Sıtmapınar Çeşmesi diye geçiyor ismi.